Bir zamanlar Çukurova yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Çukurova çok kötü bir şekilde devam ediyor. Dizi bir an önce kendini toparlasın diyorsanız like atın, sayımızı görelim. Mehmet sonunda Züleyha'ya aşık oldu. Tabi bunun olacağını hepimiz biliyorduk. Züleyha'ya aşık olmasıyla Mehmet bütün düşmanlığını bir kenara bırakacak ve Züleyha'ya ne kadar aşık olduğunu anlatacak. Durumu bütün çıplaklığıyla Züleyha'nın bilmesi için elinden gelen her şeyi yapacak. İntikam almak istediğini, buraya bu niyetle geldiğini söyleyecek ve Züleyha şoklar içinde kalacak. Züleyha, Mehmet ile aşk yaşamaya başladıktan sonra Mehmet Abdülkadir'e düşman olacak. Abdülkadir ve Mehmet sonunda karşı karşıya gelecekler. Abdülkadir tabi Mehmet'in küçümsediği gibi çıkmayacak. Sonuna kadar Mehmet'le Züleyha'nın karşısında duracak. Onlar için büyük bir düşman olacak. Çukurova her ne kadar seyircisinden tepki alsa da reytingleri oldukça iyi. Yani Çukurova'nın izleyicisi Çukurova'yı terk etmemek istiyor. Bu yüzden Çukurova'nın bir an önce kendini toparlaması ve seyircilerin istediği şekle gelmesi gerekiyor. Umarım senaristimiz kulak verir de bize bir an önce senaryoyu toparlar. Reytingler bu kadar iyi giderken Çukurova dizisi tabii ki final kararı almayacaktır. Fakat dizimize yeni yeni isimler katılacaktır. Bu da diziye bir kan gelmesini sağlayacaktır. Dizi yine yükselişe geçecektir. Bir zamanlar Çukurova analiz ve tahmin videom burada sona erdi. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.